İki çocuk annesi kadının 7 yıldır eşinden şiddet gördüğünü söyleyip sosyal medyadan yardım istedi. Sadece birkaç saat sonra boşanma aşamasındaki koca karşısında belirdi. Ayaklarından yaralanan kadının durumu neyse ki iyi. Kaçan saldırgan ise polisle girdiği kovalamacada yakalandı.
Öldürmesini bekliyorlar herhalde. Ben ölümü hak edecek hiçbir şey yapmadım. Sürekli şu anda beni öldüreceğini söylüyor. Ben kaçmak zorundayım. Ben saklanmak zorundayım.
Sesimi duyun, ölmek istemiyorum diyerek sosyal medyadan yardım çağrısı yaptı.
Ben kendimi de çocuklarımı da korumak zorundayım.
5 saat sonra eşi silahla vurdu.
Ben ölümü hak edecek hiçbir şey yapmadım. 7 yıldır şiddetine, aldatmalarına maruz kalıyorum. Seni öldürmezsem, seni vurmazsam çocuğum ölsün diyordu.
Ankara'da yaşayan iki çocuk annesi Ahsen Nur Paşalı şiddet gördüğü iddiasıyla eşine bir ay önce boşanma davası açtı. İddiaya göre ölüm tehditleri devam edince Bartın'da yaşayan ablasına sığındı.
Sürekli şu anda beni öldüreceğini söylüyor. Ben kaçmak zorundayım. Ben saklanmak zorundayım. Ben kendimi de çocuklarımı da korumak zorundayım.
Kocası peşini bırakmadı. Nerede olduğunu öğrenince yanına gitti, karşısına çıktı.
Çocuklar nerede diye bir ses duydum. Tam böyleyken kafamı kaldırdım. Eşim karşımda. Telefonu bırak çabuk elinden dedi. Ben hemen kadese bastım. Kadese basınca da herhalde o anda bir şeyler yaptığımı anladı telefonla. Elinde büyük tüfek bir şey, pompalı gibi bir şey vardı zaten.
Pompalı tüfekle iki el ateş etti. 27 yaşındaki genç kadın bacaklarından yaralandı.
Bacaklarımda bir yanma hissettim zaten. Yerinde duruyorlar mı diye baktım.
Saldırının ardından arkadaşıyla birlikte kaçan Okan Paşalı polisin dur ihtarına uymadı. Uzun süren kovalamacanın ardından Kastamonu'nun Cide ilçesi girişinde polis aracına çarptı. İki kişi gözaltına alındı. Araçta ayrıca uyuşturucu madde olduğu belirtildi.